Abi Zeliha'yı getirdiler.
Zeliş'im bir tanem ne yaptın sen? Zeliha'm.
Sedye! Sedye getirin! Sedye, sedye!
Yardım edin.
Asım sizden iyi olmasın, eski dostumdur Hüsnü Bey kardeşim. Kızımızın durumunu anlattığımda bize yardımcı olmayı kabul etti. Oda açtırdı.
Estağfurullah. Elimizden ne gelirse yapmak isteriz Zeliha kızımız için.
Eksik olmayın hocam.
Ben bundan sonrasını size bırakayım Asım Hoca. Aile gibiyiz derler ya. Hüsnü Bey'le ailesi, bu ekip benim için aileden de öte. Gerisi sende artık.
Tamamdır Reşat Hocam, anlaşılmıştır.
İmtihanın her türlüsü zor.